Depremden sonra evini korkuyla terk eden Ozan Hansoylu da şaşkındı. Kiralık evi başkasına kiralanmış, eşyaları ve altınları da çalınmıştı.
Bu üçüncü defadır kilit değişimi oldu. Boşalttık hiçbir şeyim yok.
Birçok kişi de eşyalarını evde bıraktığı gibi bulamadı.
Burada 3 sefer, 4 sefer polis yakaladı hırsızları. Geleni ben bekleyecek halim var mı kardeşim?
Kalanları taşımak içinse yine hamallar ve nakliyeciler ölümü göze aldı.
Burası İslahiye merkezde Beyaz Saray sitesi. Site aslında baştan sona ağır hasarlı ancak hala evden taşınma işlemleri devam ediyor.
Bıraktık kaçtık yolumuzda, ne yapacağız?
Uyarı geliyor mu böyle hani ağır hasarlı binalara girin?
Tabii yasak şu an. Ağır hasarlı taşıma yasak.
Bu binalar çok tehlikeli. Her an yıkılabilir.
Tehlike çok çok.
Nasıl giriyorsunuz içeriye?
Bilmiyorum.
Korkmuyor musunuz?
Mecbur yapmak olmamız lazım.
Hasarlı binalardan sadece ev eşyası değil, akla gelecek her şeyi çıkartılıyor. Kapılar, pencereler, hatta banyodaki malzemeler, ürünler de çıkartılıyor.
Depremden dökülenleri işte satıyoruz arkadaşlar. Ölen kişilerin çocuklarına veriyoruz yani.
Çok tehlikeli değil mi oraya kadar çıkmak?
Ne yapalım, uğraşıyoruz.
Ne kadar günlük sizin şeyiniz?
1000-1500 kazanıyoruz.
Ölüm pahasına.
Ne yapalım? İşimiz bu.
Deprem bölgesinde dün akşam Ramazan karşılandı. İlk teravih namazı kılındı. İlk sahura da çadırda kalkıldı. Gelin depremzedelerin buruk başlayan o çok zor koşullar altındaki Ramazan'ını geçirelim ekranlarınızı.
Hüzünlüyüz ve heyecanlıyız.
Acının tarifsiz olduğu bölgede sıcak yuvasını, sevdiğini kaybeden depremzedeler Ramazan'ı buruk karşıladı.
Çadırda da olsa inşallah bu sene daha başka bir Ramazan'ı idrak etmiş olacağız.
Bu Ramazan bizim için biraz buruk maalesef. Büyük bir afet yaşadık.
Depremden etkilenen 11 ilde yaşayanlar için çadır kentlerde dün hummalı bir çalışma vardı. İlk teravih namazı için çadır kentlere mescitler kuruldu.
Bu günlerimizin geçmesini diliyoruz. Sağlıklı.